Merhaba kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün
Arkadaşlar bugün kanalımda eee tatlışları yorumlayacağız.
Fatih Evet evet
Elif da tatlışını yorumlayacak.
bir, bir şey söyleyeyim mi? Arkadaşlar biz ki Fatih Fatih abimin yeni evindeyiz. Kevser ablamların yeni evindeyiz. Taş boyaması yapıyoruz burada.
Arkadaşlar merhaba. Bugün yeni evlerin önünde taş boyaması yapıyoruz. Bakalım nasıl olacak biz de çok heyecanlıyız.
Hop.
Taş boyama için gerekli malzemeleri bizim için sayar mısın Elif Ada?
Tek boya lazım. Bir de fırça, bir de taş. Bir tek bir tane var. O yüzden Egemen'le de pay.
Nasıl boyadığını gösterir misin bize?
Bakın arkadaşlar biz bütün boyaları karıştırdık. Böyle oldu. Pembeyi de böyle boyamak zorunda kaldık. Arkadaşlar. İşte bakın. Şimdi Egemen'e veriyorum. Ecem, Egemen ne yapsın? Ben de şunu şöyle döndürmeye çalışayım. Ha, şimdi oldu.
Rengarenk taşlar mı yapacağız bunlardan?
Evet. Bakın. Bütün.
Uğur böceği yapabilir misiniz?
Hayır kırmızı boyamış bitti.
Kırmızı boya yoksa uğur böceği yapamaz mıyız?
Egemen ver. Ben bu işten çıkarım. Tata.
E bunu nerede akıdık Kevser?
İşte.
Nerede akıdık bunu?
Şimdi kırmızı boyayı buraya sürtelim. İşte tadam çok güzel bir şey buldu. Egemen bak işte böyle taş gibi. Anne elimi çek.
Tamam. Buyur bakalım peçete.
Mavi siyahla kaplayacağım.
Siyak siyak.
Siyahla. Biraz sonra maviye geçeyim mi Egemen? İster misin siyahla mavi nasıl bir şey? Yapalım mı? Ha? Yapalım mı? Yapmak istiyor Egemen maviyle siyahı. Ben de yapacağım. Egemen istiyorsa ben de yapacağım. Ama bu bu.
Peki ne şekil çıkaracaksın Elif Ada o taşlardan?
Ee, bir kuş.
Kuş mu yapacaksın?
Hı hı.
Çok heyecanlı. Hangisi kuş olacak?
Benek mavi, sarı, e, pembeyle karışımı bir de siyahla mavi karışımı olacak. Siyah oldu. Siyah oldu da şimdi maviye geçeceğiz değil mi?
Hangi renkleriniz var elinizde boya olarak?
Değil mi Egemen? Sen mi maviye batırmak istiyorsun? Ay Egemen bak ne oldu?
Bekle bir saniye elini masaya vurma.
Olma.
Boyayacağım. Sarı boyayacağım. Sarı boyayacağım.
Hı? Geliyor geliyor.
Sarı boyayacağım.
Bebek geliyor.
Ama ben ne bayar?
Seni sarı boya. E,
Beğendim mi Elif Ada?
Hı hı, evet. Annem de bize bunlardan iki tane fırçasını alacak. Arkadaşlar boyalama devam ediyor.
Kuruyan var mı hiç?
Ha, şey hmm, ya bilmiyorum da.
Bir tanesi bu kurumadı. Sarı boya hiç kurumuyor arkadaşlar. Bak.
Hmm, çok güzel bir insan yapmışsın.
Ya e, ben sana ben sana bir şey linki atacağım.
Hangi?
Ofis linki atacağım. Onu e, onu paylaş onunla tamam.
Hmm. Şimdi arkadaşlar ben hangi renk alayım söyleyin.
Yani e, crack diyeceğiz. Gitmesin crack diyeceğiz tamam.
Bir tane kurbağa yapsana bize.
Yok yok E, şey e, o var olan
Ha, yeşil boyamız yok.
İşte bu.
ofisi sileceğim zaten.
Olsun.
Tamam.
İşte sarıyla mavi karıştırmıştım ben.
Tamam.
Evet yeşil olmuş o da.
Tamam tamam. Hadi Allah'a emanet.
Evet hemen
Kurbağa.
Tamam.
hemen bir daha.
Tamam. Hadi sağ ol.
Şimdi de benekleri yapmak için.